Oh! Oh! Neler neler ya. Biraz mı? Biraz değil yani. Bayağı şu an Twitter'da. <clears throat> Ankara, İstanbul. <clears throat> Bakalım ne yapacağız? Birisi Titanic fotoğrafı koyup Birisi Titanic fotoğrafı koyup tepesine şey yapmış. Batıyorsak niye 30 metre yukarıdayız kardeşim? Ay ay. Yani demokratik bir haktır efendim eylem yapmak. İnsanların da şu an eylem yapması kadar, protesto etmesi kadar normal bir şey yok. Çünkü dolar yani şu anda TL tarihinde dolar karşısında rekora koşuyor. Sizin anayasal hakkınızdır protesto etmek, eylem yapmak. Belki hani yeni, nasıl söyleyeyim, 2000 sonrası doğan arkadaşlar belki de siz hani öyle bir dünyaya doğmadınız. Hani belki de bu kadar bunun bilincinde değilsiniz ama 90'lı yıllarda, 80'lerde, 70'lerde yani insanların çok büyük bir rahatlıkla kullandığı bir haktan söz ediyoruz. <clears throat> Bu sizin yasal hakkınız. Bir de devletin yanındayım diye bir tek açılmış. Devlet ve hükümet farklı şeylerdir. Onu da bilmek lazım. Zaten devletin önemsemese herhalde hiç kimse. Doların durumuna da herkes göz yumup oturur herhalde diye ben düşünüyorum. <clears throat> Bunu da bilmeyen arkadaşlar varsa içimizde bir kez daha söylemiş olalım herkese. ODTÜ'de de sokağa çıkmışlar. Taksim kapatılmış diyorlar ama bilmiyorum tabii ki de daha henüz görmediğim için. Ve bu arada bir de size bir şey söyleyeceğim. Bu tarz durumlar spekülasyonlar için de çok uygundur. Lütfen gördüğünüz haberlerin doğruluğundan emin olun, kaynaklarından emin olun. Bir de size onu belirtmiş olayım ben. <clears throat> Çok fazla insan olacak şimdi her iki taraftan da yalan yaymaya çalışan, etmeye çalışan ki onlar zaten farklı, yani onlar iyi niyetli olmaz zaten hiçbir şekilde. Kaynağından lütfen emin olun her biriniz. <clears throat> Yani Türkiye'de her şeyi dolarla alıyoruz. Çünkü Türkiye kendi üretimini yapan bir ülke maalesef ki değil. Bunca yıl içerisinde olamaz mıydı? Kesinlikle olurdu. Dik alası olurdu hatta. Ama bunca yıl içerisinde kendi kendine üretim ne yazık ki yapamayan, özellikle yüksek teknoloji ürün üretemeyen bir ülke haline geldi ve çok üzücü bu. Böyle bir dönemde yani 2021 senesinde kendi yüksek teknolojili ürününü üretemiyor olmak, edemiyor olmak, dışarıya pazarlayamıyor olmak bunu ne yazık ki belki de bir ülkenin başına gelebilecek en kötü şeylerden bir tanesi. Bizim ülkemiz inşaat sektörü üzerinden yükseliyor ne yazık ki. <clears throat> Yani yıllar önce tarım ülkesiydik. Artık tarımın da hali malum. Ben kendim çiftçi olduğum için biliyorum. Benim ailem ve kendim çiftçi olduğumuz için biz biliyoruz. Ne yazık ki çay tarafında en azından değişen eden hiçbir şey. Yani değişen edeni de geçtim hatta yıllar içerisinde bir gerileme var ciddi manada. Yani dediğim gibi insanlar şu anda yasal haklarını koruyorlar. Yasal hakları olan eylem yapma, protesto etme haklarını kullanıyorlar. Bunun kadar da doğal bir şey yok. <clears throat> İnşaat sektörü zaten problem aslında şuradan başlıyor. İnşaat sektörünün patlamasıyla birlikte başlıyor aslında zaten bütün sorun. <clears throat> Yani artık işin şakasını da yapamıyorum. Belli bir dönem hani şey yapıyorduk hani en azından böyle kendi içimizde şakaya vurarak ederek kendi kendimizi toparlamaya çalışıyoruz ama artık şakanın çok ötesine geçti ya. Çok ötesine geçti. <clears throat> Yani çünkü mevcut durum şu anda bir de şunu getiriyor. Yani elinde malı olan, mülkü olan, doları olan şu anda bu insanlar daha da zenginleşirken ne yazık ki aşağıdaki insanlar daha da fakirleşiyorlar. Bu bizi bu noktaya götürüyor. Yani yıllar öncesinde orta sınıf denen bir şey vardı ve son özellikle artık 8-9 sene içerisinde bu orta sınıf tamamen ölmüş durumda. <clears throat> Orta sınıf dediğimiz şey de şuydu yani orta sınıf belli bir ortalamadaki bir evde yaşar. İhtiyaçlarını karşılayabilir, edebilir. Hani tatiline gidebilir, dışarıda bir yemeğini yiyebilir. Çocuğuna en azından istediği bir kıyafeti, mıyafeti falan alabilir. Şu anda öyle bir şey yok efendim. Yok yani.
Memur orta sınıfta eskiden, evet. Apple satışları mı kapatmış? Ya bir de şöyle düşünün. Biz hep şimdi kendimiz yüksek teknoloji üretemediğimiz için ne yapıyoruz? Yüksek teknolojiyi dışarıdan alıyoruz. Bu neye getiriyor? Yani biz dolarla ya da euro ile beraber borçlanıyoruz aslında. Değil mi? Bizim ülkemizde en azından teknoloji ticareti yapan insanlar, eden insanlar dolarla borçlanıyorlar. Şu anda haliyle insanların borçları bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde kaça katlandı hayal edebiliyor musunuz bunu? Ya bunun ucu bucağı pek çok yere dokunuyor. <clears throat> Şu anda evet, şu an ya zenginsin ya da fakirsin. Orta sınıf diye bir şey yok. Yani akmasa da damlıyor yok yani artık. <clears throat> Gördük gördük Nerviax. Şimdi zaten ona bakıyorduk biz de. Twitter ekrana veremiyorum. Çünkü taglerde bazen aptal aptal fotoğraflar da paylaşıyorlar. Tövbe yarabbim bu tagleri kullanarak. Yok işte ben Aksaray'dayım. İşte hükümet istifa, devletimin yanındayım. Genel grev falan diye ekliyorlar. Sağ olsunlar. Anlatabiliyorumdur fotoğrafları diye düşünüyorum. <clears throat> Ya mesela şey çok kötü. Örgü yayınlarına başladı abi. Örgü, yün. Yün yani. Yünün topu en aşağısı 12-13 lira olabilir mi ya? Bir topu ya. Ah bir topuyla bu kadar örülüyor. Nerede? Allah aşkına çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım yani. Diyorum ki mesela uygun fiyatla hani izleyiciyle birlikte yapabileceğim bir hobi bulalım. Sinirimizi atalım, stresimizi atalım. Anasını satayım millet onu da alamıyor yani. Ah bir toptan bu kadar çıktı abi. Bir toptan bu kadar çıkıyor bak. Çıkanı bu. Allah aşkına nasıl her şey pahalı olabilir? Çıldıracağım en sonunda. İmdat diye bağıracağım yani bir yerde. <clears throat> Bir de şimdi ne çıktı? Fırsatçılık da malumunuz çıkacak edecek efendim. Mesela insanlar ne yapacaklar? Vakti zamanında böyle yığdıkları ettikleri şeyleri bir süre satmayacaklar. Diyecekler biraz daha yükselir mi eder mi? Ellerinden öyle çıkaracaklar mesela. Yani ay 100 gramcık ip ya. Vallahi öyle abi. Ekran sarı mı? Sarıdır, doğrudur vallahi. <clears throat> Ün hediyesi olarak telefon istiyordum. Hala alamıyorum ve 2 yıl oldu çıkalı.
Yani sıvı yağ 100 lira olabilirim. Bak Allah çarpsın, sabah yemek için söylediğim şeyi size okuyacağım. Tamam, ne kadar tuttuğunu da söyleyeceğim size. Sabah ben sabahları simit yemeyi aşırı seviyorum. Sabah böyle çok bir şey yiyemediğim için simit yiyorum. Yanına peynir yiyorum. Bir de sabah benim şey içme huyum da yok. Çay kahve de içemiyorum. Böyle simit yersem ben yanına da kola içiyorum. <laughs> Şöyle pis bir huyum var. Şimdi bak giriyorum. Siparişlerim diyorum. Evet. Siparişim 56 lira tutmuş siparişim. İki tane sokak simidi söylemişim. Bir poğaça söylemişim. Coca-Cola söylemişim. Bir de armut söylemişim. Armutun fiyatı 15 lira. İçinde 4 tane armut var. 4 armut var içinde. Meyve yani eskiden meyve nasıl bir şeydi abi biliyor musun? Benim babam kasayla mandalina alırdı eve. Kasayla çilek alırdı. Ciddiyim yani, öyle anormal bir para değildi yani mesela armut yemek, mandalina yemek. <clears throat> Ya mesela şeye de çok sinirleniyorum. İnsanlara mesela ne hakla şey deniyor ki şu anda? İki domates yersiniz. Niye iki domates yiyor ya? Benim ülkemin insanı. Aa. Ben yani gelirim ben ve vergi dairesi arasında kalan bir şey olduğu için benim ödediğim vergi. Sırf benim ödediğim vergiyle, sırf benim <laughs> ödediğim vergiyle kaç tane ailenin evine neler neler girer. Bak sırf benim ödediğimle diyorum. <clears throat> Benim sinirimi bozan bu aslında. Yani porsiyonu küçültmek, niye küçültsün abi ya? Benim ülkemin insanı niye porsiyonunu küçültsün ya? Ay küçültmesin mümkünse. Yesin düzgünce yesin. Benim öğrencim neden az bir gıda ile besleniyor mesela? Neden bokum gibi bir evde oturup o bokum gibi eve çok yüksek kiralar veriyor? Niye ya? Yani benim cebimden çıkan vergi alamayanın cebine girmeyecekse, ona hizmet olarak gitmeyecekse ne yapacağım? Ben niye veriyorum abi o zaman? Sinirleniyorum ya. Beni en çok kızdıran, en çok sinirlendiren şey bu. Konuş konuş gaza gelip yarın hocalara <laughs> sallayacağım, sakin ol.
Ya ben çocukken mesela bizim de durumumuz iyi değildi. Asla iyi bir durumumuz yoktu. Ama mesela en azından ben test kitabı alabiliyordum mesela çok büyük rahatlıkla. Çok büyük rahatlıkla test kitabı alıyordum. Çok büyük rahatlıkla okul alışverişimi yapıyordum. Üniversitede benim gelir grubum yüksek bir grupta olmamasına rağmen iyi bir yurtta kalabiliyordum mesela ben. İyi beslenebiliyordum. <clears throat> Bugün Ark oynayacağız. Belki sonrasında Feyne'e geçeriz ama o kadar kişi olduğumuzu sanmıyorum efendim. Ark oynayacağız ama bizimkilerle beraber. <clears throat> Yani insanlar mesela birkaç sene önce diyorlardı ki işte kendinizi geliştirin, bir hobi edinin, şöyle yapın böyle. Ya abi şu an hobi edinemiyor <laughs> insanlar. Neyle edinecekler çünkü? Neyle edecekler? Edinecek ne yapacak mesela? Gitar alamaz. Alamaz abi gitar. Allah ben boya yapıyoruz. Benim aldığım boyaları vallahi alamazsınız. Abi bu kadar da dürüstüm. Alamazsınız abi çünkü çok pahalı. Fırça alamazsın, çok pahalı. Chatimizde kaç tane mesela güzel sanatlara giden arkadaş var. Bana mesaj atıyorlar ya bu insanlar. Pelin abla boyam yok, Pelin abla şuyum yok, Pelin abla buyum yok, bilmem ne. Bu kadar can sıkıcı bir şey olabilir mi? Günde kaç tane yani kendimi öldüreceğim artık mail alıyoruz, mesajı alıyoruz, hatta hesabı yok ve herkes için de geçerlidir diye tahmin ediyorum. Hadi bir yetiyorsun, iki yetiyorsun, üç yetiyorsun. Sonra hiçbir yere yetemiyorsun. Yani bir şeyle insanlar şu anda kafalarını da dağıtamıyorlar. Ay Sara hoş geldin bu arada.